Merhaba. Bu videoda sizlere Ebced hesabıyla hazırladığım burç yorumlarını sunuyorum. Peki Ebced nedir ve burç yorumlarına nasıl uyarlanır? Kısaca anlatayım. Ebced, Arap alfabesindeki harflerin sayısal karşılıklarına dayanan köklü bir hesaplama sistemidir. Her harfin bir değeri vardır ve bu değerler üzerinden isimler, tarihler ve çeşitli kavramlar analiz edilir. Ben de bu yöntemi kullanarak her ay burçların enerjisini, şanslı günlerini ve öne çıkan olayları yorumluyorum. Ebced hesaplamaları hem astrolojik etkileri hem de kişisel frekansları daha derinlemesine anlamanıza yardımcı oluyor. Bu yöntemle burcunuzun iş, aşk ve finans alanlarında nasıl etkilendiğini detaylıca analiz ediyorum. Hazırsanız Nisan ayı yorumlarına geçelim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba sevgili Koç burçları. Nisan ayı sizin için hem kariyer hem de özel hayatınızda önemli gelişmelere açık bir dönem olacak. Ebced hesaplamalarına göre bu ayın enerjilerini detaylıca inceledim ve sizin için hazırladım. Haydi birlikte göz atalım. Enerjinizin yoğun olduğu bu ayda yeni başlangıçları özgüveninizle birlikte enerjinizi zirveye taşıyacağınız bir aydasınız. Planlarınızı gerçekleştirmek için fırsatlar elde edebileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu arada beğenmediğiniz bazı girişimlerinizi ve davranışlarınızı da gözden geçirme fırsatı bulacaksınız. Kısaca Nisan ayı sizin için hareketli bir ay olacak. Enerjinizin tam manasıyla her konuda kazanca dönüştürebileceğiniz ve motivasyonunuzun yüksek olacağı bu ayı var gücünüzle değerlendirme çabasında olacaksınız. Ne güzel. Sevgili dostlarım, bu ayın en şanslı, en kazançlı burcu seçilebilirsiniz. Kariyerinizde yükselme, kazançlarınızda artma, Nisan ayın yirmisine kadar zaman içinde sizin yüzünüzü güldürecek, yirmisinden sonra da bazı kazançlarla ilgili aksaklıklar yaşayabileceksiniz.
Bu çok büyük sizi zarara uğratacak şekilde değil tabii. Ve yarım bıraktığınız sözleşme ve anlaşmalar bu ay gündeme gelebilir. Bunlar canınızı sıkmamalı. Çünkü ayın önemli bir bölüm iyi ve güzel bir döngü içinde geçireceksiniz. Sevgili dostlarım, fırsatları değerlendirmek için çaba gösterenler içindir bu sözlerim. Belirtmeden geçemeyeceğim. Gelişen, yükselen maddi kazancınızın yanında beklenmedik harcamalar da önünüze çıkabilir. Kısaca harcamalar konusunda dikkatli olmanızı öneriyorum. İşi olmayanların en şanslı dönemi Nisan ayı olacak. Bu çok güzel sizin için. Koçlar zaman zaman sevdikleriyle iletişim sorunları yaşayabilir. Sevdiklerinizle derken bu annenizle, babanızla, kardeşlerinizle, sevgilinizle, eşinizle olabilir. Yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Buna da hazırlıklı olun. İşi olmayanların en şanslı dönemi Nisan ayı olacak. Koçlar zaman zaman sevdikleriyle iletişim sorunları yaşayabilir. İş yerinizde sürpriz değişmeler yaşanabilir. İşinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Ne aymış bu ay sizin için. Sevgili koçlar, Nisan ayı aşk hayatınızda daha güvenli adımlar atmanızı ve girişimlerde bulunmanızı sağlayacak. Hissi ve duygusal konularda sürprizlere açık olacağınız bir aydasınız. Sevgili dostlarım, geçen ay belirtmiştim. Bu ayda aynı şey çıktı. Eski sevgilinizden ya da eski eşinizden gelen bir takım haberlerden dolayı önerim eskiyi unutun, önünüzdeki şanslı olacağınız aylara dikkat kesilin. Bazı koçlar aşklarında sabır testlerinden geçecekler. Bekar koçlar Nisan ayının şansından faydalanıp önlerine çıkan harika fırsatları değerlendirme çabasında olacaklar. Bekarlar bu ay farklı bir dönemin kapısını aralayacaklar. Arkadaş toplantıları, sosyal etkinlikler, aile toplantıları bazı yeni tanışmalara sebep olacak. Bu ay ne güzel geçecek sizin için koç burçları. Ayın beşinden itibaren ruh eşinizi bulma olasılığınız çok yüksek olacak. Bazı koçlar da aşk hayatlarındaki kıskançlıktan mı kaynaklı ya da takıntı haline mi gelmiş bu kıskançlık veya başka şeyler?
Karşı tarafın sadakat araştırmalarına şahit olacaklar. Bu da sizi biraz üzecek. Yani kısaca sizi kıskanıyor. Bunun tersi de olabilir. Siz de karşı tarafa e, güveninizi yitirmiş olabilirsiniz sevgilinize, eşinize. Bunun, bu konunun içinde olacaksınız. Mart ayı, Nisan ayları çocuk isteyen koçlar için tedaviye başlama ya da hamile kalma için yıl içindeki en uygun aylardan biridir. Biri Mart'tı ve diğeri de Nisan ayı göründü bu konuyla ilgili. Nisan ayında aşırı çalışmaktan, yorgunluktan dolayı stres, stresli davranabilirsiniz. Fakat elinizden geldiği kadar etrafınızdaki insanları kırmamaya, onları incitmemeye bakın. Sabırlı, sakin olmanızı öneriyorum bu ay. Önünüze çıkacak bazı konular sebebiyle gerilebilir, karar almakta zorlanabilirsiniz. Yardım alın. Size önerim düşünerek hareket etmeli ve sabırlı olmanızı istiyorum sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, özellikle Nisan ayında boş vakitlerinizde dinlenmeye ve kendinize zaman, zaman ayırmaya özen gösterin. Çünkü bu ay sizin için hareketli ve yorucu bir dönem olacak. Sizi uyarıyorum. Doğru atılımlarla büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Bu aşkta da olabilir, işte de olabilir. Bir uyarım da yeni başlangıçlar yaparken aceleci davranmayın. Bunun geçmişte acısını çeken çok var koçlardan. Sabırlı olun, anlayışlı olun. Bu işinizde de, aşkınızda da, evinizde de aynı olsun. Sevgili dostlarım, bu ayı özetleyecek olursak sizin için büyük fırsatlar ayı olacak. Ancak dikkatli olmanız gereken bazı durumlar da olacak. Özellikle iç sesinizi dinleyin. Kendinize güvenin sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, bu ayın enerjisini içinizde hissedeceksiniz. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım.